Yanımda kal.
Olma tek at.
Bekle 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 bekle.
80 attım Durat'a.
80'i çiftle, 80'i çiftle, 80'i çiftle Z oyna.
Aldım on. Aldım on.
Torment attım ileriye doğru. Vur alanları. Kılıç bas vur.
Aldım onu.
Tamam yok.
Kılıç bas vur. Kılıç bas vur. Rezledim seni. Rezledim. Yıktık kanka. Oynasana. Yıktık orayı. Yıktık orayı oyna.
Rezledim ben ne? Rezledim ben ne?
Yıktık orayı. Yıktık. Devam et.
Aldım on, aldım on, aldım on, aldım on, aldım on.
Aldım.
Torla ben açtım, torla ben açtım.
Alacağım ben de o oyna. Hazır. Hazır alanlar bir daha hazır. Tor attım ileriye, vur alanları vur. Seri ileriye doğru vur.
Aldım onu.
İleriye doğru. Çok güzel oğlum. Hemen Z'den sür. Hemen Z'den sür kanka. Bırakma. Salma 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 salma.
Aldım on.
Salma, Z'den sür.
Aldım on, aldım on, aldım on, aldım on, aldım on.
Parton çevirdim. Biles bas kanka. Biles bas. Aldım 10k. Biles bas. Biles bas.
Tor attım.
Vur alanları vur.
Tor attım.
Vur alanları. Torment'e çift torment. Çift torment. Cevo'yu tekle attım. Oyun çok
Saltanat aldım.
Aldım onu.
güzel. Adamsın oğlum. Sür. Bırakma bırakma bırakma. Sağlı sağlı sür bak. Sıkış.
Oo, iffet yap, iffet yap.
<laughs> Kanka <laughs> İffet ya. Ne oluyor lan? Gel bende. Destler bende. Destler. Biles bassana. Hazır. 2. Hazır. Hazır hazır hazır. 1. Des al bana ortadaki pres birli. Koş.
Kapattım, kapattım, kapattım. Aldım tekini.
Süperli bak. Süperli. Al presti.
Oğuz aldım.
Al presti. Al presti. Al presti. Süperli malisi. Açılacak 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 açılacak.
Çektim.
Sağ sola çekti.
Aldım.
Gelsene bende.
Çekti çekti.
Bende gelsene. Bende gelsene. Bende gelsene. Seri gel. Seri gel.
Bozuk bir beyler.
Seri gel bak. Seri gel. Alo gençler.
Hadi.
Uyuma uyuma gel bende. Destler bende. Des at, vur alanları önüne. Torment vur. Seri vur seri vur seri vur seri vur.
10K orada yokum. Orada yokum Salim. Salim.
Hemen Raptor'lu varıyor. Raptor'lu varıyor. Raptor'lu varıyor. Raptor'lu varıyor.
Kapattım kafanı.
Z oyna Z oyna Z oyna Z oyna.
Kapattım kafanı.
Sağlı sağlı Z oyna. Ulan iyi yıktık ha, ben sana bir şey diyeyim mi?
Mageler, mageler.
Gelsene bende, gelsene bende. Seri gel.
Oğlum gözlerimiz kör olacak anasını satayım.
Mageler buktan bakayım mı?
Yürü bende, yürü yürü yürü. Yürü bende. Önümüz önümüz önümüz. Seri gelsene, seri gel, seri gel, seri koş.
Biles.
Bilesini bas, bilesini bas yürü. Bilesini bas yürü.
Sorry man.
HP Booster açın. HP Booster açın. Kanka giriş pusu
Ne?
Sinifler aldı değil mi daha?
olabilir. Destler bende. Giriş pusu olabilir.
Tamam.
Hazır. Hazır bak hazır.
Bak girişte soldan mı?
Hazır. Bekle bekle bekle, sıyrılacağım. Destler bende var yiyorlar. Destler bende hazır. Des at sağına koş.
10K tut, 10K tut Salim. Salim 10K tut.
Vur alanları oraya vur. Vur alanları.
Aldım onu.
Vur vur vur. Parton çevirdim. Çok güzel oğlum. Hemen Z oyna.
Bitmedi ki daha yeni.
Varıyorlar hazır. Varıyorlar hazır. Varıyorlar hazır. Tak silahını koş. Tak silahını koş. Tak silahını koş. Geri çıkacağız ilk pozisyon bak. Koş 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 koş. Çık geriye şimdi.
Şöyle.
Çık geriye. Çık geriye. Dön şimdi varıyorlar. Dön şimdi varıyorlar. Dön. Torment attım. Uzat alanları vur.
Hala aldım tekini.
Vur alanları.
Aldım.
Hemen geri gel. Hemen geri gel. Hemen geri gel Z oyna.
Aldım onu.
Hemen geri gel Z oyna.
Aldım onu.
Rezledim seni.
Z tarı geri gel.
Z oyna bak. Z oyna.
Z tarı.
Z oyna. Bir parton çevirdim. Z oyna. Z oyna. Z oyna. Z oyna. Geri gel. Geri gel. Gel. Tam bizim mageler vurdu. Z oyna. Z oyna. Çıkma. Çıkma Z oyna. Rezleyeceğim sizi. Rezleyeceğim sizi.
Koy aldım. Koy aldım.
10K
Salih'i de ben aldım. Salih'i de ben aldım.
Aldım. Aldım onu.
Biles bas. Biles bas lan. Bilesim yok.
Aldım onu.
Varıyorlar bekle. Toplan toplan kör kör kör.
Cevo aldım. Cevo aldım. Cevo aldım.
Aldım oka. Aldım oka. Dön şimdi varıyorlar. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Bak hep beraber varıyorlar. Hep beraber sürüyorsun şimdi. Sür. Sür kanka. Sür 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 sür. Sağdan bak. En sağdan sür. En sağdan sür. Seri bak. Seri koş. Seri koş.
Evet.
DKS'ler yürü. DKS'ler yürü. Tor attım.
Attım kürü.
Uzat alanları kanka. Vur.
Uzat.
Vur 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 vur. Bırakma. Devam et.
Keşke DKS'm olsa ya.
Sürsene kanka. Aldım 10K oyna.
Aldım onu.
Aldım 10K devam et.
Ben de aldım.
Bana bırak. Bana bırak. Z vur Z vur Z vur Z vur. Alan dönüyor koş.
Aldım onu.
Tor attım. Uzat alanları kanka. Seri vur. Luan'ın üstüne alan vur.
Doğan'ın tekini aldım.
Luan'ın üstüne alan vur. Attım Okan'ı. Çıkma çıkma çıkma.
Bıraktım. Aldım ikiyi.
Sablı sablı sablı. Z oyna. Sablı Z oyna.
Aldım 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 aldım.
Z oyna. Bilesi kaçırma. Z oyna. Bilesi kaçırma.
Kapattım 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 kanka.
Hazırla alanları ortaya 2. En ileriye koş. Tor attım. Elazığ'ın üstüne uzat alanları.
Elazığ tek, Elazığ tek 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 tek.
Uzat. Vur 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 vur. Çıkma çıkma çıkma. Attım Okan oyna.
Bir on attım bırak.
Bırak. Ha, Devam et, devam et.
Bıraktım kanka.
Z'den vur. En sağa bak. En sağdan Z oyna.
İleriye tor attım ben.
Aldım 10K ben. En sağdan Z oyna.
Vurdu.
Şey Ferit Biles bas.
İçindeyim.
Aldım onu.
Devam et ileri doğru. Devam et ileri doğru.
Aldım onu.
Cevo çok öndesin kanka.
Cevo aldım 10K'nı.
Cevo attım. Cevo gitme bir dur dur.
Aldım 10. Rezledim seni. Rezledim. Yürü varıyorlar. Yürü. Yürü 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 yürü.
Elazığ tekini aldım.
Sür kanka sür. Tor attım. Uzat alanları. Uzat. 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 Uzat.
Aldım onu.
Uzat. Bir almadım 10K. Devam et ileriye doğru.
Doğan attım ben.
Devam et. Devam et.
Yemedi Doğan'a.
Devam et. Z vur. Z vur. Z vur. Sabattım meleğe. Mele sablı. Mele sablı.
Dur artık dur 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 dur
Geri gel.
Tek aldım tekini.
Geri gel.
artık dur dur artık.
Geri gel.
Tek aldım tekini.
Geri gel. Oy, geri gel. Geri gel bir adım. Bir adım geri gel. Varıyorlar buraya. Ama Salim yok ki. Geri çık. Komple geri gelsene.
Buradayım mı?
Sabattım. Ha burada tam dön.
Salim burada oğlum.
Dön dön dön. Mageler vuracak kanka. Bilesini bas bak. Bilesini bas Z oyna. Bilesini bas Z oyna. Destler bende Z oyna. Z oyna Z oyna Z oyna. Destler bende kanka. Hazır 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 hazır. Desat tor attım vur alanları bak. Toplu aldı vur. Kalattı bak. Kalattı önüne. Kalattı vur.
Aldım onu.
Patlasın bura kanka hadi. Hemen Z oyna. Hemen Z oyna.
Sana tek attım. Mele geliyor arkaya.
Hemen Z oyna. Aşağıya sür. Arkana dön Z oyna. Arkana dön Z oyna. Arkana dön Z oyna. İçine Z oyna. İçine Z oyna. İçine Z oyna. İçine Z oyna. Yürü ileriye doğru. Mageler vuracak. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et ileriye doğru. Destler bende 2. Destler bende 1. Des al bana soluna koş.
Aldım onu.
Tor attım buradan.
Bıraktım.
Vur alanları soluna vur.
Aldım ikiye.
Vur alanları.
Aldım.
Vur vur.
Gitmedi.
Rezledim seni. Salih'i rezledim. Z oyna varıyorlar. Çiko'yu da rezledim.
Doğan'ın tekini aldım.
Varıyorlar üstüme oynamanız lazım kanka.
Geldim. Geldim.
Kaldır beni seri.
Aldım onu.
Benim kavamı desat, kavamı desat, kavamı desat, kavamı desat.
Bizim leter vuruyor. Salih Mete'ye de satsana.
Seri.
Mete'ye de sat. Mete'ye de sat.
Seri. Kaldırdım.
Mete'ye de sat. Geldim ben de. Bir parton
Salih aldım.
Attım sana onu.
çevirdim. Biles bas kanka.
Salih aldım.
Biles bas. Biles bas. Biles bas. Z oyna. Z oyna. Çiko'yu rezleyeceğim.
Çiko'yu al.
Çiko'yu rezleyeceğim.
Bırak.
Rezledim.
Aldım onu.
Torment attım. Vur alanları oraya.
Bende mele var.
Vur. Vur. Dara vur. Dara vur alan. Alan vur. Alan vur. Alan vur. Sabattım. Rezledim seni. Rezledim seni.
Evet.
Oyna ileriye doğru. İleriye doğru oyna. Birliğe oynasana.
Kapattım.
Birliğe oynasana.
Kapattım.
Birliğe oynasana.
Maris'i, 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 Maris'i.
Birliğe oyna. DB'li Malisi. Birliğe oyna. Birliğe oyna.
Tek aldım tekini.
Bırakma birliği. Birliği bırakma.
Tek aldım tekini bıraktım.
Birliği bırakma. Hemen Z değiş. Birliği hemen Z değiş. Bak.
Vereyim.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Solda mage. Destler bende varıyorlar. Gelsene hazır. Acil gel. Desat tor attım köşeye koş. Vur alanları. Vur. Vur.
Bunu nerede öldü lan?
Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Hemen Z oyna. Hemen Z oyna. Hemen Z oyna.
Yukarı yukarı yukarı.
Aldım onu.
Yukarıya sür. Yukarıya sür. Yukarıya sür.
Bıraktım.
Sür yukarıya. Sür yukarıya sür.
Aldım ikiyi.
Mageleri kaçırma. Mageleri kaçırma. Önüne geliyor bak. Önüne geliyor. Önüne geliyor. Elazığ arkanda. Elazığ. Elazığ.
Kafamda, kafamda, kafamda.
Elazığ. Vur Elazığ'ı.
Elazığ vur vur.
Ceva nerede öldü?
Tamam bunu kes.
Dön. Dön.
Cevher nerede öldü?
Varıyorlar gel. Ceva neredesin kanka? Cevo. Ses verecek mi?
Bu düştü herhalde.
Tamam gel düştü gel. Çiko gel. Salih gel. Gel bak Mele var burada gel. Hadi seri gel varıyorlar. Seri gel. Desat bana bak. Desat birliğe vur hemen seri vur.
Tablo.
Seri vur seri vur seri vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Hemen birliği hemen birliği hemen yeni birliği yeni birliği yeni birliği yeni birliği yeni birliği yeni birliği. Vur yeni birliğe vur yeni birliğe. Vur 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 vur. Devam et ileriye doğru.
Aldım ikini.
İleriye doğru devam et. Bak dara doğru devam. Biles bas gel bende. Seri gel. Seri gel bak.
Bende mele var kanka.
Desat birliği.
Bak bırak.
Desat birliği süperli. Vur birliğe.
Maris'i de var, Maris'i de var.
Sollu koş, sollu koş, sollu koş, sollu koş.
Tablo. Bir onu aldım.
Önünde bak TP meç, önünde TP meç. Birli, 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 DB'li malisi koş. Çapraz koş, DB'li malisi, DB'li malisi.
Maris'i, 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 Maris'i.
Eko uzat, eko uzat, eko uzat, eko uzat. Ölecek o, ölecek, ölecek, ölecek. Patlayacak o, patlayacak o.
Manasını da çektim. Manasını da çektim.
Bırakma onu, bırakma onu.
Hiç yok.
Destler bende bak. Saat. Destler bende hazır. At deskent birli, seri.
Tap verdim kafana. Tap verdim.
Seri, seri bak. Scream'le başla. Scream.
Kap kap.
Oğuz aldım tekini.
Öbür preste, pres, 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 pres.
Oğuz aldım tekini.
DB'li, pres, DB'li. Vur preste. Vur preste.
Oğuz mageler geldi, aldım onu, aldım onu.
Aldım o.
Sal.
Biles bas kanka. Biles bas, sıkıntı yok. Biles bas, Z oyna. Z oyna. Ben kit yedim. Varıyorlar desat üstüme acil.
Aldım onu.
Desat üstüme Z oyna.
Aldım tekini, aldım tekini, aldım tekini, aldım tekini.
Desat üstüme Z oyna.
Oğuz'u kapat orlu.
Desat Z oyna.
Vur.
Rezledim ben seni. Alan vur, alan vur, alan vur dağılsınlar.
Aldım onu.
Aldım onu.
Alan vur dağılsınlar.
Aldım onu.
Rezledim ben seni. Hemen Z oyna. Birli, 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 birli Malis'te. Vur birliğe, vur birliğe, vur.
Maris'i, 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 Maris'i.
Torment attım kafana vur alanları vur.
Kapattım.
Vur alanları vur.
Yere vurma yok.
Vur. Hemen birli, yeni birli. Yeni birli koş.
Bendeler Aldım onu.
Yeni birliği aldım. Mageler geldi lan, mageler geldi, mageler geldi. Biles bas bak, biles bas.
10 kap yok.
Destler bende, des at, Z sür üstüme. Z sür, Z sür, Z sür, Z sür. İçe Z sür.
Salim'in tekini aldım ben.
Sağlı sağlı sağına tor attım.
Aldım onu.
Çıkon üstüne vur alanları vur.
Bıraktım kanka.
Çıkon üstüne vur alanları.
Aldım 2.
Uzat alanları, uzat uzat.
Almadım.
Birliğin üstüne oyna.
Aldım şimdi. Aldım.
Birliğin üstüne oyna. Birliğin üstüne bırakma, bırakma, bırakma. Z'den sür, Z'den sür. Ortada şey, ortada birli, ortada birli, ortada birli. Seri dön. Acil dön bak, solda, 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 solda dön birliğe.
Yok artık.
80 çiftle bak, arka en soldan sızacaksın. Hazır. En soldan koş. Kılıç bas ileriye doğru tor attım. Vur alanları kanka, vur.
Aldım on.
Vur alanları vur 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 vur.
Aldım on. Aldım on.
Z oyna, vur Z oyna.
10 kam yok.
Aldım ben oka. Geri gel. Komple geri gelsene bak, geri gel.
Abi ben gidiyorum. Mana çekti.
Mana çekiyorlar. Geri gel, geri gel, geri gel. Dön Z oyna. Dön Z oyna. Dön Z oyna.
Aldım onu.
Kit yedim kanka. Dön Z oyna. Hazırla alanları ortaya tor attım.
Aldım on. Sal bana, sal bana, sal bana, sal bana.
Vur alanları kafaya vur. Vur alanları vur. Vur vur vur.
Tor attım.
Geri çık kit. Çok güzel. Yıktık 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 oyna, yıktık
Vur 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 vur.
Aldım onu.
oyna. Yıktık oyna. Aldım oka. Devam et, devam et, devam et. Varıyorlar Z oyna. Varıyorlar Z oyna.
Aldım on, aldım on, aldım on, aldım on, aldım on, aldım on.
Z oyna. Sabattım sablı sablı sablı. Hazırla alanları ortaya.
Psikotek, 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 psikotek.
Kılıç bas tor attım. Uzat alanları ileriye doğru. Vur vur. Salih Rezde.
Salih kaldırdı, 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 sal bana.
Devam et geriye doğru. En sağdan koşsana Z'ye. En sağdan koş. En sağdan koş. En sağdan koş. Yıktı kanka. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Vur. Hazırla alanlar ileriye doğru. Bilesini bas. Bak ileriye doğru bilesini bas.
İleri, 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 ileri.
Varıyorlar. Yürü bende. Yürü bende. Yürü bende.
Eko döndü.
Tor attım.
Yürü bende. Yürü bende. Hazır. Tor attım. Uzat alanları kanka. Vur. Vur.
Aldım onu ben, sal bana.
Vur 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 vur. Hemen Z'den oyna. Sür Z'den. Sür Z'den. Bırakma bırakma bırak. Pres durdu. Kanka sen hele niye duruyorsun burada? Devam et ileri. Koş.
Bir tur arkadayım, bir tur arkadayım.
Manayı sağ tık al bak. Manayı sağ tık al.
Söyleyeyim.
Sağ tık al manayı. Koş. Koş. Koş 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 koş. Devam et, bırakma. Bırakma bırakma bırakma. Torment attım. Vur alanları oraya. 10k çevir.
Aldım onu.
Vur. Vur alanları vur.
Aldım 2'yi, sal.
Devam et ileri doğru Z'den. Sür Z'den. Sür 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 sür. Bırakma. Sür Z'den. Sür Z'den dışarı çık. Sür Z'den. Sür Z'den. Sür Z'den.
Çektim manayı, çektim manayı.
Devam et geriye doğru. İleriye doğru devam et. Mana bas. Mana bas. Mana bas. Mana bas. Sollu sollu koş. Mana bas. Sollu sollu koş. Sollu sol. Bak topla attı. Salih'e de sat, vur alanları. Seri 10k çevir.
Aldım onu.
Vur alanları vur. Pardon. Bir onda ben attım.
Aldım 2'yi, sal, sal.
Almadım. Bırakmadım. Doğan'a tekli çevirdim.
Sal.
Çevirdim. Oyna.
Aldım.
Pardon çevirdim. En sağlı koşsana.
Elazığ beyler bizimkilerin sen.
En sağlı koş oyna. En sağlı koş oyna. En sağlı koş oyna. Z vur. Z vur. Z. Ne oldu lan?
Sağda ton atıyor.
Tamam, SC'leri bitti galiba.
110 NP geliyor hemen.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.